Uyuyor muydun? Ha, evde misin? Semiramis bak şimdi avukat diyor ki sosyal hizmetler çocuğu diyor sizden alabilir. Devlet alıyormuş çocuğu böyle durumlarda. Ha ama gene umutlanmayalım ya. Bak geçen sefer de alınacak dendi, alınmadı çocuk. Sonra üzüntüsü büyük oluyor. Bu EBA meselesi var ya, ha, ayyuka çıkınca ilçe milli eğitim hani olaya el koymuş. Okulu aramış müdürü. Müdürün odasındamış bu da o ara. Almış telefonu müdürün elinden. İlçe milli eğitim müdürüyle konuşmuş. Demiş benim ailemin durumu çok kötü. Ben o yüzden hocam demiş böyle şeyler yapıyorum. 10 tane erzak kolisi gönderttirmiş adama. O kolinin içinde ne var ne yok almış bakliyat makliyat, onları yarı fiyatına A101'e BİM'e falan okutmuş. Oradan gelen parayla da internet sitesi açmış. Yakup'a Umut ol diye kendine yardım toplamış. Geri zekalı. Tabii 1 milyon lira parayla şu anda ortada yok. Avukat diyor ki 18 yaşından önce reddedemezsiniz çocuğu diyor. Dedim 7 seneye ben ölürüm ya. He, ben diyor bakacağım bir çaresine diyor. Odasına falan yok değil mi? He, odası yerinde mi? Ne bileyim Semiramis ne sorayım ya. Kafa mı kaldı bende, bu benim insülin iğnemi satmış çocuk bu, ne sorayım?